Natamisin E iki yüz otuz beş, askorbik asit E üç yüz ve askorbatlar ile ilgili sıkça sorulan sorular, natamisin E iki yüz otuz beş, askorbik asit E üç yüz ve askorbatlar ile birlikte kullanılabilir mi? Askorbik asit E üç yüz, natamisin E iki yüz otuz beş için güçlü bir antioksidan koruma sağlar ve oksidatif degradasyonu önler. C vitamini kombinasyonu natamisin stabilitesini yüzde otuz ile yüzde elli oranında iyileştirir. P H tamponlama etkisi natamisin için optimal koşulu yaratır. Sodyum askorbat E üç yüz bir ile sinerjistik antimikrobiyal etki gözlenir. Metal şelatlaması natamisin katalitik degradasyonunu engeller. Askorbik asitin redüktan özelliği natamisin korumasına katkı sağlar. Meyve ürünlerinde doğal sinerjistik kombinasyon oluşur. Işık koruması askorbat varlığında iyileşir. Birlikte kullanımında çözünürlük artar ve raf ömrü uzatma açısından etkili sonuçlar alınır. Natamisin E iki yüz otuz beş, askorbik asit E üç yüz ve askorbatlarla ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.